Bugünkü sorumuz x sayısı verilmiş. otuz sekiz faktöriyel artı otuz dokuz faktöriyel artı kırk faktöriyel olduğuna göre x sayısının sondan kaç basamağı sıfırdır? Bir sayının sondan kaç basamağının sıfır olduğunu bilebilmemiz için öncelikle sayının onun bir kuvveti şeklinde yazılması gerekiyor. Yani ne demek istiyorum? Biz bu sayıyı on üzeri n çarpı n biçiminde yazabilmeliyiz ki sondan kaç basamağının sıfır olduğunu belirleyebilelim. Peki bunun için öncelikle yapmamız gereken ne var? otuz sekiz faktöriyel en küçük sayı. Ortak çarpan parantezine alalım. Nasıl yapabiliriz bunu? X eşittir otuz sekiz faktöriyel çarpı bir artı otuz dokuz artı otuz dokuz çarpı kırk biçiminde yazabiliriz. Burada otuz dokuz sayısından kırk adet olduğunu, burada da bir adet olduğunu görüyorum. Yani toplamda kırk bir adet mi oluyor? X eşittir otuz sekiz faktöriyel çarpı bir artı kırk bir çarpı otuz dokuz sayısının sonucuna ulaşırım. Peki kırk bir çarpı otuz dokuzun kaç olduğunu biliyor muyuz? Bunu bir hesaplayalım. kırk bir ile otuz dokuz sayılarını çarpabiliriz hemen köşede. dokuz kere bir dokuz, dokuz kere dört otuz altı, üç kere bir üç, üç kere dört on iki. Bunları alt alta yazıp bir toplayalım. Bakalım ne sonuç elde edeceğiz. dokuz, dokuz, beş ve bin beş yüz doksan dokuz sonucunu elde ettik. Yani x dediğimiz sayı otuz sekiz faktöriyel çarpı bir artı bin beş yüz doksan dokuz. Daha düzenli yazacak olursam otuz sekiz faktöriyel çarpı bin altı yüze eşit olduğunu görüyorum. Sondan kaç basamağı sıfırdır sorularında onun kuvveti biçiminde yazmamız gerektiğini söylemiştim. Buradan rengi bir değiştirelim. Artık maviyle devam edelim yolumuza. otuz sekiz faktöriyel sayısının içinde kaç tane beş çarpanı var? Öncelikle bunu bir bulalım. otuz sekizi beşe bölelim. Kaç kere var? otuz beşte yedi kere var. Bir kez daha beşe bölme işlemi yaptım. Bu defa bir kere olduğunu gördüm. Yani yedi artı birden sekiz adet beş çarpanını elde ettik. Bir de burada bin altı yüz sayısına dikkat ettiyseniz bin altı yüz sayısının içinde kaç tane beş çarpanı olduğu bizi ilgilendiriyor. bin altı yüzü de on altı çarpı yüz biçiminde yazabilirim. Bunu bir kez daha asal çarpanlarına ayıracak olursam ki on altı zaten ikinin dördüncü kuvveti. yüz sayısı ise buradan beşin karesi çarpı ikinin karesi biçiminde yazılabiliyor. Yani buradan beşin karesinden iki adet daha beş çarpanı elde etmiş olduk. sekiz artı ikiden on basamağının sıfır olduğu gerçeğine ulaşırız. Sorumuz çözülmüş oldu bu şekilde arkadaşlar.